Herkese merhabalar.
Bir şey yok.
Şu oğlum uçak sahibine bak lan. Uçak sahibine bak lan. Yerler yerler bizi yerler.
Kaç numara? Kaç numara?
Şuraya atlayayım şuraya.
Ben de arabaya.
Adam var mı? Yok yok iyi. Hop atla abicim. Oğlum bak. Hop. Başlarım fındık kıranılanlarına. Tüh, bir sarı çıksa şaşırırdık zaten. Allah. Şimdi bak böyle şeyler var ya. Hoppa. Parkurcu Eymen P U B G'de parkur yapıyor. Du du du. Ama tabii ya. Uzatılmış. Güzel.
Yoksa nerede?
Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Orada mı?
Şimdi bunlar nerede ya?
Ana abi, sen koşanda mı?
Ses verin lan. Aç şu elmayı.
Nerede Dursun.
Ne yapayım ben şu?
Durmasın. Hani korkuyordun?
Bak bir tane adam var bölgede şu an. Ulan ben neler yaptım. Aha bir tane daha kişi gelmiş, ne güzel. Severiz. Ses vermiyorlar, ses vermiyorlar. Ben vereceğim bak. Dört oldular ama. Üçü de takımsa ne güzel. Ve İshak. Hoppa. Ya ben ses vereceğim abi. Ah ya. Gelsinler. Kill almadan maç bitiremez. Aha altı oldular lan. Ben bir ses verince altı kişi oldu. Hı.
Adam nerede? Nereye gitti? Ben üç yüz yirmi iki ya. Yüzünsüz olsun şu.
Abi bir
Ya iki x istemiyorum. dört x dört. üç x lan. Nereden sıkıyor lan bana?
Ben sana bir oyun oynuyorsan.
Orta açıldı. Ah be. Çok yanlış yaptım.
Bu mu gol attı? Sen mi?
Ben abi oğlum ben daha
Adam mı var lan?
Oradaki reklamda birisi gol attı.
E, ama onu da koy.
Hı.
Ben de oynamak mı
Oğlum ortaya açmış ya lan. Groza mı aldım?
Oha.
Tamam Groza tamam. Adam var burada. Hı hı. Can dolduruyor lan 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 lan. Ya sen ne yapıyorsun abicim? Ben Groza'yı bırakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne lan? Ne yapıyor oğlum? Babam mı geldi? Ya ben bu çantaları sevmiyorum. Lak diye dalıyor.
Oo. Tamam tamam.
Yok bir tane. Hop.
Ya sallıyor.
Lan bırak. Kaç aldı mı iki yüzü? Tamam almıyor.
Niye?
Kaç.
Ne?
Ya bu pres makinesi durduruyor diyor. Adam gerçekten deniyor, durdurmuyor.
Hoppa.
Ya görüyor musun?
Güzel güzel güzel. Favori iyi. Ya ben adamlar nerede şu an ses vermiyorlar. Ses verseler adam yok ki böyle. Oğlum ben nereye işaretli? Bir de gidiyor. Aha. Nerede lan o? Oğlum bak ben mızrağı aldım. Bot mu?
Bot mu lan o? Bot alan gelince buralara gelir mi? Nereye gitti lan? Ya Allah'ım bot çık. Bot mu? Yok, bot değilmiş lan. Alan bizi yiyip sömürecek alan. Alanından ölmek istemiyor. Bak alandan ölürsem çok çok kötü olur. Çok çok kötü olur. Mamut'u neden almadım diye sormayın. Hiç uğraşamam. Üşenir geçinmem. Buralarda at oluyordu. Var mı? Var. Heh, görüyoruz gibi. Birazdan Erangel gireceğim.
Sonunda doksan altı beş.
Ben asistasını girdim lan. Tekli girmiş.
Vay
İnşallah tekli girmemişimdir ya.
Bana koyayım saat
Asistası girecektim bak. Elmasla girmek istemiyorum ben. Sezon gidecek zaten. Lan ben midi geçtim. Midi istemiyorum. Ya bak. Bana sıkıyor. Bana sıkıyor. Sen kimsin oğlum? Nerede lan bu adam? Lan lan lan. Hayvan hayvan nasıl vurdu? Şu enerji kanı mı? Ejderha kanı mı? Mana mı? Neyse artık. Hop. Aha. Allah belanı vermesin. A K H T. Bot bu. Olmayabilirdi. Bilmiyorum, değişik isimleri. Sargı bezi yok mu? Ha, varmış. sekiz kill, on kill yapalım yeter. on kill, hadi hadi hadi. Bir tane daha on. Adam var lan. Bak sana eğlence bombasını bilir misin? Oğlum ne oluyor? Nasıl lan? Bot. Önümde de Allah belanı vermesin. Bu oynamayı bilmiyor galiba.
Hop on kill, tamam on kill. Birileri daha sıkıyordu uzaktan. Hı hı, sen misin? Allah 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 öyle öyle. üç yüz ben maç başı iki yüz yirmi iki mi kestim? üç yüz yirmi iki miydi? İlk kilim lan galiba bu. Evet, maçtaki ilk kilim bu. Belki son kilimdi. Allah'ım başka adam yok mu? Ben burada adam mı gördüm? Araba mı gördüm? Bir şey gördüm ama neyse. Ama drop drop da vardır. İnşallah. Ama drop kaç metre uzakta? Aha.
Ana abi bak neydi?
Gel abicim gel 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 gel.
Bak ana abi. Hani şey var ya. Var ya o.
Vur vur vur.
Hadi.
Ne gidiyor ne gidiyor? Gel işte bana gel bana. Başlat. Ya of, nereye gitti o araba ya? Hı hı. İnşallah.
Bazen bakmıyorum.
Ya dur işte abicim dur. Durmuyor durmuyor. İnşallah tek, büyük ihtimal tekli girdim ya. Birazdan dörtlü girerim. Otomatik eşleşme kapatacağım.
Dursun nerede?
Nerede ya adamlar? Neredeler? Arabayla mı gideyim? Hı hı. Nereden çıkıyor bunlar? Benim mızrağım yok mu? Nerede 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 nerede? Kurbanım. Kurbanım. Geliyorum. Pi. Hı hı. Oo, bu ne lan? C Z. Hı hı. Yarım saattir bana sıkan bu.
Gelecek mi? Hassasiyete bak. Oyun alanın içinden gitti ya. Allah ya. Allah karabela. Öleceğim öleceğim. Hayır, en korktuğum şey. Hayır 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 hayır. Hop. Ha. Öleceğim öleceğim öleceğim.
Emin abi üç tane animasyon indirdim.
Öldük ya. Öldüm. Ana ben tekli girmişim. İstemiyorum ki ben tekli. Bir tane daha açayım bari. Bir tane daha video geliyor. Ha video diyorum, maç geliyor. Dörtlü yapayım, dörtlü. Aa. Hastası Erencil'ine girsin. Aman bugün bir video daha atarım belki. Gireyim hastası işte sekiz sekiz. Rekorumu daha deminden geçemedim. Kayıtta değilim. Benim rekorum otuz iki. otuz daha deminden kaç kestim ben? Heh, daha deminden de otuz iki kestim. Yazıklar olsun bana. Bir kişi daha fazla kesemiyoruz mu? Bir kişi ya. Bakalım adamlarımızı tanıyalım. Nasılsın? Nasılsın? Oo, maskarası var. Arap mı lan bu ne lan? Maskara mı siz mi?
Lan yarram ne biliyorsun ya babana? Botun evladı. Gel gel.
Ne diyorsun?
Gel seni aşağıda sikerim seni. Gel gel.
Bak küfür ediyor bak ben bunu.
Lan botun evladı dur emoji çektik anana ha.
Valla. Al ne küfür ediyor lan?
Vursun şunu.
Brrrr, bir şey diyor ama neyse. Takmıyorum ya. Öldürürse var ya çok kötü olur ha.
Tak tak güler.
Oğlum bunlar delirmiş lan. Delirmişler lan bunlar.
Biz ben listede var mıyım? Hiç bölgeye gidesim yok ama. Ya bölgeye yetişemeyiz. Yetişebilir miyim? Yetişirim, yetişirim. Bölgede istemiyorum, ölmek istemiyorum var ya. Daha demin çok talihsizlik şekilde öldük. Kendimi kurtarıyordum ben, ne güzel ya. Daha demin elmaslı mı arkadaşlar teklide? Ne fark ediyor lan? Ama ben ikili kaçacağım önümüzdeki sezon. Şuraya yetişir. Allah belanı. İçerideki loot'u gözlüm be. Oha oha. yirmi kişi ne lan? Sakin olun lan. Lan. Bu nereden geldi? Lan senin. Abi bak. Abi hiç söyle, söylemeyeceğim, söylemeyeceğim, tamam. Görevlere bakalım. Ya bak şu pompalıyı seven var mı ya? İki mermi. Birini ıskalasın. Patlıyorsun gidiyorsun zaten abi. Iskalamaman lazım. Şu tane daha açayım da kudursunlar. Hadi adamlar istiyorum, adam istiyorum. Hayır değiştirsem mi ya? Kübis çok sevmiyorum ama neyse. Kübis yerine ben bunu alırım diye bir. Fakir. Fakir P U B G oyuncusu. Sen beni iPhone'dan bile. Nasıl yükselteyim? Zaten bir şey bulmadım ya. Bak kafama red zone düşecek. Oha, oha, lan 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 lan. Lan seni. Aa! Kalbim. Kalbim. Eksiydik, eksiydik. Ya, sıfır kişi kestik ya. Hadi arkadaşlar bugünlük bizden böyleydi. Hadi görüşürüz.